Bakın bugün intikam günü. Evet. Bakın şimdi. Bugün intikam günü dediğim gibi. Ne yapacağız? Bugün Liverpool Beşiktaş maçı yapacağız. Bak. Bizim kadroya bak be. Mükemmel bir kadromuz var. Bakalım hemen şuradan. Lan yanlış gittik biz. Premier Ligi seçeceğiz şuradan. Liverpool neredesin lan? Neredesin oğlum lan? Neredesin? Senin bugün ağlatacağım. Ha. Liverpool Beşiktaş maçı. Okey diyoruz. Bakın bizim tak bizim şeye bakın. Kaleye çek aldım. Kaleye çek aldım. Da, e, ileride sağ kanatta Quaresma, e, sol kanatta Mario Gomez, or Santrafor'da ben varım. Çok iyi. Ondan sonra benim sol kanatın bir aşağısında Zlatan İbrahimovic'i aldım. Bir de defansta Pepe var. Bu transfer yaptığım kişiler. Diğeri zaten normal Beşiktaş kadrosu. Hemen girelim. Şu intikamımızı bir alalım. Bugün intikam günü. Bugün Beşiktaş'ın intikamı alınıyor arkadaşlar. Goodbye Liverpool diyeceğiz. De nasıl oynayacağım ben? Ha, şöyle. Şöyle yaparsak tamam. Böyle güzel. Geçelim maçımıza. Tamam. Başladık. Neyle veriyorduk lan pası? Ha. W ile. Ha. Ay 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 ay. Hadi. İntikamımızı alacağız. İntikam, intikam. Penaltı değil. Penaltı değil. Ya penaltı değil ya. Ya kırmızı kart ya. Üf. Ferrari'ye verdi ya. Ferrari. Ferra. Çek hadi kurtarırsın. Ya. Üf. Çok kötü oldu bu arada bu. Quaresma versen bana be. Zlatan İbrahimovic. bir sıfır Liverpool önde başladı. Çeviririz. Çeviririz de bakkala gitmezsek çeviririz. Yedik. Yedik yedik her türlü yedik. Ya oğlum ben bugün öcümü alamayacak mıyım bunlardan ya? Bu arada arkadaşlar ee, yakında soru cevap yapacağım.
Ya of. Ya hocam hiçbir şey yok. Ağlamasın ya. Ağlama ya. Hiçbir şey yok ya. Ağlama ya. Adamsın çek. Adamsın çek. Verdin şöyle. Ya nasıl veriyorsun oğlum ya? İntikam diyorum ya. Adamsın. Çek oğlum çek. Çok, çok iyi lan. İyi ki almışım. Ya yakında İlker Casillas'ı da alacağım da. Almayabilirim ha. Güzel kaleci çek. Hocam. Hocam bak şimdi. Bana faul yaptırtma. Bana faul yaptırtma. Bana faul yaptırtma hocam ya. Quaresma. Quaresma alamadı. Quaresma. Kırmızı kart mı? Tamam, sarı sarı. Mario Gomez'e mi? Eyşan'a mı? Eyşan'a mı? Sen kime kart gösteriyorsun lan? Eyşan'a mı gösteriyorsun kart sen? Hayırdır baba? Aga ya. Hadi çevirirsiniz. Çek adam. Yemin ederim çek adam. İbrahimovic. I like the Movic Movic. I like the Movic Movic. Hadi. Hadi ya. Al hadi ya. Aldı. Şuradan bir sallarsak. Tuttu. Tuttu. Top adresine gitti. Akır. Bu ben miymişim ya? Asıl David Dangers. Asıl David Dangers. Haydi, haydi, haydi. Gol! Attı. Attı golünü Arkın. Üf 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 üf. Ay mük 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 gol mük gol mük mük. Hayatımda böyle gol atmadım ya. Abartıyorum abartıyorum. Haydi.
iki, iki, iki sıfırdan iki iki yapamaz mıyız? Hocam. Hocam. Hocam daha ne? Hocam. Hocam daha ne yani? Daha ne hocam? Şöyle. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem. Haydi. Eyşan al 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 topu al al. Adam ama yardırıyor ya. Aldık tamam, top bizde. Ya vereceksin. Defans olmasa yokuz biz yani. Haydi. Ya. Atarız ya. O golü. Ne yaptık hocam, ne yaptık? Yemin ediyorum ne yaptık? Ha tamam, gol değil, gol değil. Gol değil. Hızlı ya, hızlı ya. Alama ya, hadi ya. kırk beşinci dakika. Ya uf. Hadi ya, alın ya. Gol mü gol? iki sıfırdan iki iki yaptım. iki sıfırdan iki iki yaptım. Bir gol daha atarsak intikam alınıyor. Bir gol daha atarsak intikam alınıyor. Bir gol daha atarsak üç iki intikam alınıyor. İntikam alınıyor. Ya. Tamam tamam, sıkıntı yok. Haydi.
Gol. Gol. İntikam alındı. Gol yemeyin aga. Tek defansif defansif aga. Defansif. Defansif yapın. Gol yemeyin. Mükemmel attım. Hat-trick yaptım lan. Maçta hat-trick yaptım. Arkadaşlar üç iki yeniyoruz şu anda. İntikam alınıyor yavaş yavaş. Liverpool Beşiktaş. Çek. Ya yeme ya. Yeme ya. Yemeyin ya. Fernando Torres attı bir de ya. Tor, toz kafa. Toz kafaya bak. Yemeyin gol. Yeme gol. Ya Mario Gomez ne yapıyorsun? Nereye atıyorsun? Top Top nerede? Sen neredesin ya? Pası atacak. Asım David Dangers. Asım David Dangers. Adam basıyor, istediği gibi basıyor ya. Uf uf. Ya hocam. Yemedik. Oha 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 yani. Oha yani. Oha yani kanka. Oha. İbrahimovic, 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 Movic, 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 İbrahimovic, Movic. Verdim Maxi Gomez, Mario Gomez, Maxi Gomez. Ya nasıl olabilir? Oğlum ben FIFA yedide kornerleri çok kötüyüm ya. Kornerlerde çok kötüyüm ya. Ya kornerlerde çok kötüyüm ben ya. Hocam, hocam ya. Hayır ya, hayır ya, hayır ya. Offside ya. Offside ya.
İntikam alındı. İntikam alındı. İntikam alındı lan. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, yorumları yazın. Ee, Fenerbahçe, Manchester United intikamları, bu seri yapıyoruz. Ne olur söyleyin. Ee, zaten üç seriden oluşacak. Yorumlarda yazın. Galatasaray, Real Madrid, Manchester United, e, Fenerbahçe, bu ikisinden birini yazın. En çok fazla, en çok yazanını yapacağım. En sonuna da kalanı yaparım. İlk önce Beşiktaş'ta başlayalım dedim.
Trying to get down the
Ana, çok iyi gitti bu arada. Tamam. Daha iyisini yapabilirdim. Daha iyisini yapabilirdim. seksen altı dakika. seksen altı. Aga intikam alındı ya. Sen rahat ol, intikam alındı. seksen sekiz. Bir gol daha yemeyin. Gol yemeyin. Top bende. Ya.
Stopped in his tracks. Problems here if he can get across it. We got the end of it.
Aga be. Çok güzel orta bu arada. Mükemmel orta. Mükemmel orta açtım. doksanıncı dakika ve maç bitti. Mükemmel. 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 dört üç Beşiktaş Liverpool'u yendi. Arkadaşlar yorumlara yazın. Ee,
Still win the match.
yorumlara yazın. İşte
Working with you as always. Uh, the next never far away.
kim kim olsun. Ve de like atmayı, abone olmayı unutmayın. elli abone olduğumuzda e, canlı yayın açacağım. E, arkadaşlar canlı yayın açacağım. Eğer like atıp abone olursanız bu da gerçekleşecek. Ve de arkadaşlar e, yorumlara yazmayı unutmayın. Başka Türk takımlarının intikamını almak istiyorum. Yorumlara yazın, alalım intikamını. Görüşmek üzere. Bir saniye. Ya da görüşmek üzere. Bay bay. Bekleyin.